Merhabalar, lütuf ve esenlik sizlerle olsun. Bugün iman atamız İbrahim'in hayatından bir bölüme bakacağız. Yaratılış 18. bölüm ilk 15 ayet ve 21. bölüm ilk 7 ayet üzerinde düşüneceğiz. Bizler bu bölüme baktığımızda Tanrı'nın vaatleri konusunda düşündürüyor bizleri. Yaratılış 18. bölümde Tanrı için vaadin ne kadar önemli olduğunu görmekteyiz. Tanrı bu vaadi vermek için bizzat İbrahim'e görünüyor. 1. ayette diyor ki Rab İbrahim'e göründü. Acaba Rabbin İbrahim'e görünmesi nasıl bir şeydi? Hemen ikinci ayet ise bunu açıklıyor. Diyor ki İbrahim karşısında üç adamın durduğunu gördü. İbrahim Rabbin kendisine görünmesini üç kişide kavrayabiliyor. Burada kutsal üçlü birlik öğretisinin ne kadar derin olduğunu görebiliyor musunuz? Ama bugün kutsal üçlü birlik öğretisine odaklanmayacağız. Ancak Rabbin bu şekilde kendisini açıklaması tanrısal vaadin önemine dikkat çekiyor. Böylece bu vaadin dindar bir ailenin çocuğu olma mucizesinden daha öte bir şey olduğunu görmeye başlayalım. Çünkü burada Tanrı üç kişide görünerek halkını gelecekte Mesih'in beden alacağı güne hazırlamaktadır. Böylece kutsal vaadin ve kutsal yazıların Tanrısını kutsal üçlü birlikte açıklanan Tanrı olarak görmemiz ve bunu bilmemiz önemlidir. Burada İbrahim'e ve Sara'ya verilen bir oğul vaadi onların taşıyabileceğinden çok daha büyük bir vaat olarak karşımıza çıkıyor. 10. ayette Rab diyor ki, gelecek yıl kesinlikle senin yanına döneceğim. Bundan sonra da bir oğul müjdesi veriyor ona. Böylece bizler burada Tanrı'nın halkının ortasında yaşamak istediğini görmemiz lazım. Ve bunun için bir gün Mesih'te aramıza geleceğinin ön haberini burada görmemiz lazım. İbrahim ve Rab burada insanların birbirleriyle konuştuğu gibi açıkça yüz yüze konuşmaktadırlar. Böylece Mesih'in insanlarla birlikte sofrada oturup paydaşlık etmesini ya da her yerde onlarla bulunup konuşmasını, bunların hepsinin eski bir ön bildiride haber verilmiş olmasını ve Mesih'te tamamlanmış olmasını görmeliyiz. İbrahim ve Sara için bir oğul sahibi olmak ne kadar imkansız olsa da Rab Tanrı daha daha önce İbrahim'i çağırarak onu bereketlemiş, ona bir soy, bir ulus ve bir korunma vaadi vermişti. Böylece bugün bizler bir bakireye verilen oğul müjdesine de baktığımızda her ne kadar imkansız gelse de İbrahim'e verilen vaat ve bereketin bir gereği olarak Mesih'in aramıza gelmesi şimdi daha anlaşılır olmaktadır. Burada Tanrı'nın vaadine dönelim tekrar. Rabbim bir oğul vaadi. O gün Sara için imkansızdı. Sara bu haberi duyunca gülmüştü.
Böylece bizler İbrahim'de ve Mesih'te vaatlerin nasıl yerine geldiğini gördükten sonra şunu düşünmemiz lazım. Bizler Tanrı'nın vaatlerine sarılıyor muyuz yoksa inanmakta halen zorlanıyor muyuz? İbrahim'in kendisine yapılan çağrı ve verilen vaat gereğince çocuğunun olacağına inanmadığı bir zamanda Tanrı ona göğün yıldızlarını göstererek emin olmasını sağladı. İmanda güçlenmesini sağladı. Bugün bu bölümden sonra bakıyoruz ki İbrahim Sodom'un yargılanmasını görüyor. Ancak daha sonra İbrahim Gerar bölgesine yerleştiği zaman öldürülmekten korkup Kral Avimelek'e karısı için kız kardeşim demişti. Biz bunlardan ne öğreniyoruz? İbrahim'e verilen vaadin Mesih'te yerine geldiğini görmemize rağmen bizler bugün Tanrı'nın vaatlerine sadık. Vaatleri unutunca başımız derde girecek. Vaatleri unutursak umudumuz olmayacak. Vaatleri bırakırsak esenlik dolu bir zihinle yaşamaktan uzak düşeceğiz. Böylelikle de hatalara açık, kaygılı bir yaşam içine sürüklenebiliriz. Ancak dünyada yarın kaygısı, panik atak, depresyon sebebiyle kaos içinde yaşayan çoğunlukları görün şu anda. Herkes güvensizlik içinde bir yaşam sürdürmeye çalışırken yaşamları hata ve günahlara daha da açık hale geliyor. Eğer Mesih'in dirilişine bağlanmış bir iman ile vaatleri tutmaya devam edersek, Mesih'in dirilişine bağlanmış bir iman vaatleri çok güçlü bir şekilde tutabilir çünkü. O zaman içinde bulunduğumuz dünyaya esenlik, sevinç, zenginlik ve bereketin işareti olabiliriz ve biz bereket olabiliriz. Tanrı'nın vaadinden uzak olunca terör, savaş, organ kaçakçılığı, insan ticareti, hırsızlık, yolsuzluk, öldürme, kavga, yaralama, intikam, kıskançlık, gurur, nefret ve her türlü kötülüklerle kirlenmiş bir dünya karşımıza çıkıyor. Açlık, keder ve gözyaşı olan bir dünyadayız. Ancak vaatlere imanla sarılırsak dünyaya esenlik, adalet ve zenginlik gelecektir. İbrahim'e verilen vaatte şunu görmeliyiz. Tanrı'nın sözü asla boşa çıkmadı. Öyleyse vaatleri imanla kucaklamış kimseler olmadıkça kederli dünyanın yüzü de değişmeyecektir. Son olarak sevgili kardeşler, Rab'de ve onun üstün gücüyle güçlenin. Rab İbrahim'i bereketledi ve o bütün uluslara bereket oldu. Öyleyse İbrahim'i bereketleyen Tanrı bugün sizi de bereketliyor. Öyle ki sizler de bir bereket olarak yaşayın. Size esenlik olsun.